Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Su arıtma cihazımız suyunda su az geliyorsa ya tankımız patlaktır ya da hava azdır. Tankın patlak olup olmadığını nasıl anlarız? Buradaki sübabı bastığımızda eğer su çıkıyorsa tankımızın patlak olduğunu anlamına gelir ve bu tankın değişmesi gerekir. Bazen su böyle az geldiğinde tankta hava olmadığı zaman da bu şekilde su az akar. Tankımızı değiştirmek için buradaki vanayı kapatıyoruz. Tankımıza bakmak için bu kapağı bu şekilde filtrelerle birlikte açıyoruz ve tankımızı şimdi kontrol edeceğiz. Kapağın altında sibop var ve kapağı bu şekilde açıyoruz ve siboba bakıp kontrol edeceğiz. Bu siboba tornavida ile bastıracağız. İçeri doğru burada su çıkıyor. Eğer su çıkmamış olsaydı, hava çıksaydı ne yapacaktık? Tankımıza hava basacaktık ama şimdi su çıkıyor. Su çıktığında tankımızın patlak olduğu anlamına geliyor. O yüzden bu tankımızı değiştireceğiz. Sibop yerinde su çıkmayıp da hava çıkmış olsaydı ne yapacaktık? Tankımıza hava basacaktık ama şimdi su çıktığına göre tankımızı değiştirmemiz gerekecek. Tankımızı değiştirmek için buradaki bağlantı hortumunu çıkaracağız. Buradan tırnaklarımızı bu şekilde bastırıyoruz ve elimize çekeceğiz. Bu şekilde. Yani şurada yüzük gibi görünen yere bastırmanız lazım. Yoksa çektiğimizde çıkmaz. Ona dikkat edelim. Bu bağlantıyı sökmek için de biraz sola doğru çevirerekten bunu söküp aldığımız yeni tanka monte edeceğiz. Tankın su kaçırmaması için bu banttan saracağız. Bu tarafı böyle bu şekilde sararken dikkat edin. Sağa doğru sarın. Sola doğru sardığınızda aparatı takarken geri çıkar. Sağa doğru bantı saralım. Bu şekilde. Bantı sardıktan sonra bu şekilde iyicene yapıştıralım. Şimdi bu dirseği yerine monte edeceğiz. Ve bu şekilde sağa doğru çevirerek, ama dipten tutun. Çünkü ucunda tutarsanız kırılma durumu olabilir. Öyle çeviriyoruz. Çevirdik ve sona getirdik. Fazla da sıkmayalım. Eğer fazla sıkarsak bu dirsek kırılabilir. Ona dikkat edin. Ve sonrası bu filtre bağlantılarındaki hortumu tankımıza bağlıyoruz. Bu hortum filtrelerimize giden hortumdur. Bağlantıdan sonra bu hortumların kıvrılmamasına dikkat edin. Bu hortumlar kıvrıldığı zaman kırılabilir. Arıtmaya giden vanamızı bu şekilde açıyoruz. Üstteki vana da bazen kapalı olabiliyor. Ona da dikkat edin. Tankımıza su dolduktan sonra son olarak musluğumuzu açıyoruz. Suyumuz bu şekilde akıyor. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı güzel günler dilerim.